Ee, merhaba, bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi bir. Bugün Yak altmış altı programı aldım. Daha önce bundan yaklaşık iki yıl önce de Yak altmış altı programında bulunmuştum. İnanılmaz iyi sonuçlar almıştım. Bir arkadaşımla birlikte bulunmuştum. O yaklaşık yüz otuz kilolardan seksen beş kilolara falan indi. Mükemmel sonuçlar aldık. Ee, ben de doksan yedilerden bir dönem doksanlara inmiştim. doksandayken yaka başlayıp seksen kiloya kadar inmiştim. Ama bu arada da çok güzel incelme ve yağ yakımı yaşamıştım. Ve de aynı zamanda da, e, çok başka türlü motivasyon olarak, zihinsel performans olarak mükemmel sonuçlar almıştık. Genelde bu ketojenik beslenme ile ilgili. Yaktan sonra bunu yaklaşık iki senede devam ettirdim. Yani bu sağlıklı ve düzenli, e, beslenme ve formda kalmayı. Ancak o dönemlerde, e, kas yapma programlarına kayıt oldum. Çok ciddi karbonhidrat alımları yaptım. Belli idmanları yapabildim, bellisini yapamadım falan. Ondan sonra bir düzenimiz yeniden bozuldu. Herhalde bir bu vücuttaki iç denge ile alakalı bir şey. Şu anda bunu videoya çekiyorum çünkü hem bu programın, e, nasıl işlediğini paylaşmak için, anlatmak için, merak edenler için, hem de kendimi motive etmek için. Yani, e, ha, herhalde üç günde dört günde bir videolar çekip kendi değişimimi göreceğim. Şimdi yanaklar böyle. Tabii belli de bir yaşa geldik. Gidip soyunup kendi göbeğimizi veya kaslarımızı göstermeyeceğiz bu şeylerde. Ee, ama en azından zihinsel olarak ve sonuç olarak nerede olduğumuzu anlatacağım. Bakalım bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi bir, e, neler olacak? Bu yak süresince altmış altı günlük on haftalık bu yak süresince, e, düzenli olarak videolar atmaya çalışacağım. Herkese iyi günler.